direncin arasındaysa bakmaya gerek yok. Hedef gördüyse bakmaya gerek yok. Konya 1000 lira demişiz bak. 1000 lira aşağıda 780 ve 600'leri var. Ne zaman bakmışız? 21 ay önce işte. 26 gün önce bakmışız. Hadi bakalım Konya'ya da bari o da çıksın aradan. Tamam, görmüş bu hedef arkadaşlar. Bir ay önce demişiz zaten 1000 liraya gitmek istiyor diye. Yani buralarda yukarıları zorlamış. Yani zorlamış o spekülatif hareket. Şimdi aşağının önlemini almak lazım. Yani 1000 liraları destek yapmıştır muhtemelen bu. Kötü seviyeleri de belli. Bir bakalım. Direnci destek yapmış olabilir şu anda. Evet, Konya'ya daha önceden bakın şöyle bir analiz çizmişiz. Bizim dediğimiz yere gitmiş zaten. Bak gördün mü? Konya şuralara gitmek istiyordu. Buralar güçlü dirençti. Buralarda takılabilir, düzeltme yapabilir demiştik. Şimdi Konya ile ilgili ne söyleyebiliriz? Konya arkadaşlar yani düzeltmeye dikkat etmek gerekiyor. Trendi bu bak. Bak bu trendi bu. Görüyor musun? Kötüsü iyisi belli. Burada direnç yapmış. Burayı kırması lazım bunu. Güçlü desteği neresi? Oraya bir bakalım. Şimdi önce şeyine bir bakalım. Şurada gidebileceği bir yer daha varmış. İleride yükselişi var gibi görünüyor. Ama burada direnci var. Burası çok güçlü. Buraları zorlayacak. Zorlamış zaten de. Kıramamış işte. Kıramıyor. Mevcut endekse göre de iyi yükselmiş. Ben şöyle gördüm. Birazcık daha yükseliş yapabileceği bir yeri var. Ama desteğinden çok uzak. Şurada da bir destek yapmış ama bu ne kadar güven. Bu desteğe takılmış zaten. Direnç olarak takılmış. Görüyor musun? Şurada bir yükselişi daha var. Burası da var. Burası ileride. Şu anda bunu geçelim biz. Burası endeks iyi olduğu zaman gidebileceği bir seviye. Birçok hisse zaten aynı durumda arkadaşlar. Aynı durumda. Şimdi Konya ile ilgili bir şey de diyemiyorum ki. Şimdi aşağıda gelebileceği güzel desteği var. Teminat ayırmak lazım bu saatten sonra yeni giren arkadaşlarımıza. Çünkü bu güzel para kazandırdı bu hisse. Mevcut endekse göre %300 kazandırmış. Şimdi ben Konya'da ne gördüm biliyor musunuz arkadaşlar? Konya'nın burada bir desteği var. Aşağıda gelebileceği %15. Yukarıda da yükseliş yapabileceği bir seviyesi var. %40'a kadar. Yalnız burada aşağıda da teminat seviyesi var. O da %35'i veriyor arkadaşlar. Yani bir teminat ayırıp aşağıda da şu desteğin önlemini alıp daha sonra yukarıda yükseliş o şartlarda beklenebilir. Konya'nın son durumu bu. Şimdi buradan bir de teyit yapalım biz bunu. Teyit yapalım.
Grafikte ufak bir değişiklik yapacağım bir saniye. Konya şu anda bu trendde bak. Burayı kırması lazım. Bu trendde. Kırarsa üste gidebileceği bir yerden bahsetmiştim. İşte orası da şurası. Var yani gidebileceği yeri var. Potansiyeli var. Senin yapman gereken düzeltmelere dikkat etmek. Düzeltme de yapmış gerçi herhalde ama. Düzeltme de yapmış. Bir teminat seviyesi var. Oraya bakabiliriz. O teminat seviyesine şuralarda işte kötü seviyesi var. Burası var. Bir de şurası var. Buralar çok güçlü zaten. Burası çok güçlü. Şöyle bir tersten bir de çevirip bakalım. Şimdi Konya'nın trendi şu. %6 ve %15. Kırması halinde %35'e kadar yükseliş burada da görünüyor. Evet. Buradaki desteğiyle aynı arkadaşlar. O 1000 liralar dirençli destek olmuş. Bizim söylemiş olduğumuz yer destek olmuş şu anda. %6, %7. %6, %7 nereye denk geliyor? Bir bakalım. %6, %7. İşte 1000 liralar güzel destek olmuş arkadaşlar. Şuradaki destek seviyeleri. 1000 liralar destek olmuş. Yani dirençler destek olmuş. Şimdi şöyle yapacağız. Şu kalksın. Şuraya yazalım bunu bir saniye. Belki lazım olabilir. Şu 1000 lira destek olmuş şu anda buna. Evet. Gelirse düzeltme yaparsa 1000 liraları görebilir gibi görünüyor. Yukarıda da direnç seviyesi %15'e kadar. Orası kırması lazım. Orayı kırarsa %35'e kadar yükselişi var. Evet. %15, %15 orayı direnç yapmış. Şurası 1300'leri direnç yapmış. Kırarsa kırması halinde %35 burada da gözüküyor. Bak 1500 liraya gitmek istiyor bu hisse. Bu hisse 1500 liraya gitmek istiyor. Gitmek istiyor yani. 1500 lira gitmek istiyor. 1300'lerde direnç yapmış yalnız. Aslında 1300'lerde verip çok da güzel satış fırsatı vermiş. Daha sonra aşağıdan yerine koyup tekrar bekleyebilir misin? Şimdi benim burada tek sıkıntı yaşadığım nokta ne biliyor musunuz arkadaşlar? 1000 liralarda güzel desteği var. Çok güzel destek. Mevcut endekste bir problem olmazsa oralar görünüyor. Fakat şimdi aramıza yeni katılan arkadaşlar var. Bu hisseler çok güzel para kazandırdı şu anda. Çünkü bu hisselerin düzeltmesi nasıl çıkış yaptıysa o şekilde olur arkadaşlar. O yüzden maliyeti yüksek olan arkadaşlarımızın zarar etmesini istemiyorum. Buna bir direnç şey seviyesi verin. Zordan da olsa veriyorum arkadaşlar. Teminat seviyesi.
Konu belli de bir teminat seviyesi verelim bakalım. Yani yükselmiş hisseler, prim yapmış hisseler teminatsız girilmez. Yani teminat dediğim bir miktar para ayırmanız lazım kenara. Yani bütün parayla girmek doğru değil yani. Bir açılsın bakalım. Açılırsa. Evet. Şimdi arkadaşlar konuya tekrar geri dönüyorum. Burada bir trendi var bunun. Burada destek yapmış. Desteği var yani o 1000 lira dediğim yerlerde. Evet yani burada hala yükseliş yapabileceği yerinden bahsetmiştik. Güzel destekleri şurası arkadaşlar bakın. Bir, o dediğim yer. Bir de teminat seviyesi şurası arkadaşlar. Maalesef böyle bir teminat seviyesi var. Yani endekste vesaire gibi bir düzeltme olur ya da hissede düzeltme olursa aşağıda gelebileceği güçlü destekleri buralar. Buraya kadar gelebilme potansiyeli var bu hissenin. Ama burası çok güzel destek olmuş. İşte dediğimiz gibi yukarıda yükseliş yapabileceği yeri var. Peki aşağıda nereye kadar gelir ona bakacağız. Şimdi burası da kesiyor bunu. Şurada desteği var. Bu da burayı kesiyor yani. Belki şurası olabilir. Bir şey diyemeyeceğim. Şurada bir yer var. Burası olabilir ama burada dibine girersen şuraya kadar geliyor. Çok da iyimser düşünmek istemiyorum. Şöyle şurası. Şimdi teminat seviyesi arkadaşlar bu gelmeyebilir. Görmeyebilir. Hemen yani ilk etapta görmeyebilir. Önce yukarı gider sonra gelir falan bir şey diyemem. Ama yeni olan arkadaşlarımız %40'a kadar teminat ayırsa fena olmaz. %40. %40 da nereye denk geliyor? Bakın buradaki destek seviyelerine geliyor. Yani 700'ler. 700'ler neresi arkadaşlar? Bizim önceki seviyeler yani. Önceki destekler buralar.
Evet. 600-700 demiştik ya, o aralar. O aralara bir teminat ayırıp o şartlarda yukarısı beklenebilir. Yani buraya gelecek diye bir şey yok arkadaşlar. Buralar teminat. Yani güvenlik açısından koyuyoruz zaten. Yani şu anda çünkü hisseler iyice primlendi. O güvenlik açısından koyulursa fena olmaz. Yani bu bir şeydir yani. Yeni gelen arkadaşlarımıza zarar görmesin açısından. Onun dışında sorun yok. Yani destekleri belli, dirençleri belli, gitmek istediği yer belli. Performansı ne? Performansı şu anda kötü değil, mükemmel de değil ama düzeltme işte seviyesi belli. 1000 liraya kadar düzeltme yapabilir. Oraların önlem alınması lazım. Yani mümkünse teminatta ayrılması lazım. Para kazandıysanız arkadaşlar artık teminatınızı ayırın yani. Biraz da şeye çalışın, güvene çalışın biraz. Yani garantiye almaya çalışın yani kendinizi. Evet. Benim hep bir lafım vardır. Yani ne diyorum? Alırken kazandıysan satarken de geri verme. Yani bazen Allah bereket vermesini bilmeyi demek lazım yani. Değil mi yani? Şimdi bazı arkadaşlarımız açgözlülükten erken alıyor. Açgözlü. Çünkü alırken acele ediyor. Açgözlülük yapıyor. Yani birden alayım para kazanın. Bazıları da satarken açgözlülük yapıyor. Gidiyor hisse çıkıyor. Çok güzel doyurucu bir para bırakmış. Direncine gitmiş. Daha da çıksın, daha da çıksın. Ya tamam da güzel kazandıysan şimdi çok da zorlamanın bir anlamı yok ki yani. Allah bereket vermeyi demeyi bileceksin yani. Öyle demediğin zaman ne oluyor? Allah hiç vermiyor. Evet. Allah hiç vermiyor ondan sonra. Ya da yani biraz realize edeceksin. Yani ben genel anlamda söylüyorum bunu. Realize etmeyi bileceksin. Yani riskini azaltmayı bileceksin. Paranı, portföyünü idare etmeyi bileceksin. Evet. Yükseldikçe ne olacak? Yükseldikçe böyle bir güzel bir doyurucu kar aldığını düşünüyorsan orada bir miktar cebine koyacaksın o karı. Orada bırakmayacaksın. Evet. Alırken de aynı, satarken de aynı. Satarken de acele etmeyeceksin, alırken de acele etmeyeceksin. Ama tabii ki de toplayacaksın satarken. Şimdi satarken topluyorsun ya, alırken topluyorsun ya malı, aşağı düştükçe topluyorsun. Yukarıya gittiği zaman satarken de tam tersini yapmayı bileceksin yani. Tam tersini yapmayı bileceksin. Evet. Ya da stop loss koyacaksın. Yani ben genel anlamda söylüyorum. Stop loss'la koyup beklemeyi bileceksin. Bilmiyorsan yani önlemlerini alacaksın. Yani kar ediyorsunuz bazen geri veriyorsunuz. Çok şey oluyor. Trajikomik oluyor yani. Trajikomik oluyor arkadaşlar. Hazır kardayken böyle ümitleniyorsun. Bir bakmışsın aldığını geri vermişsin falan. Çok hoş olmuyor yani. Evet. O tip durumlara düşmemek için de işte gerekeni yaparsınız artık siz. Benim bir şey dememe gerek yok. Peki bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın devam edeceğiz. Yarın inşallah pazar günü devam edeceğiz.
İnşallah devam edeceğiz. Ne demiş Tuşat? Selim Bey sizin yorumlarınızı dikkate alarak alırken kazanmayı öğrendim demiş. Evet. Birçok arkadaşımız öğrendi. Evet. Öğrenenler var. Bazıları da zarar edip öğrendi. Ama öğreniyorlar yani. Mecbur öğrenecekler arkadaşlar. Başka çare yok. Alırken kazanacaksın. Az önce gösterdim. Eğer aşağılardan diplerden alırsan hem zararını minimuma indirirsin hem de daha fazla kar alırsın yani. Daha fazla kazanırsın. Merak etme yani alırken kazandığın zaman karşılığında güzel de kar alabiliyorsun. Peki. Teşekkür ederim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki takip listem var. Onu bugün paylaşmadım yine. Paylaştım mı? Yok. Paylaşmadım. Unuttum. Takip listemden faydalanmak isteyen arkadaşlar aşağıda linklerim var. Silver üyelik yaparak web sitem üzerinden de inceleyebilirsiniz. Web sitemin adresini de paylaşayım yine sizlere. Evet. İndikatörümüz var biliyorsunuz. İndikatörümden faydalanmak isteyen arkadaşlar buradan borsacıselimaldemirnokta.com adresimi ziyaret edebilirler. Sizler için elimden geldiği kadarıyla bir şeyleri geliştirmeye çalışıyoruz yardımcı olabilmek adına. Nokta atışı analizlerimizle yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar inşallah. Çok başarılı. Son çalışmalarımıza baktım, çok başarılı. Bitcoin özellikle. Bitcoin tam dediğimiz yere gitmiş. Kozal tam dediğimiz yere gitmiş. Daha çok var da şimdi aklıma gelenler sizlerin söyledikleri onlar. Çoğu dediğimiz yere gitmiş. Analizlerde de bakıyorum. Hep dediğimiz olmuş yani. Bazen takip edemiyoruz. Fazla gidiyor falan. Gitsin. Fazla olsun. Eksik olmasın. Fazlası olsun. Allah bereket versin yani. Bu endekste bunları temin etmek yani tahmin etmek, şey yapmak, analiz yapmak kolay değil arkadaşlar. Çünkü gayet başarılı gidiyoruz yani. Gayet başarılı gidiyoruz bence. Sıkıntı yok. İnşallah daha da iyi olacağız. Geliştireceğiz kendimizi. Herkese iyi hafta sonları arkadaşlar. Yeni yılda yaklaşıyor. İnşallah karlı, bereketli girersiniz yeni yıla. Sevdiklerinizle beraber nice yıllara inşallah devam edersiniz arkadaşlar. Yeni yılınızın sağlık ve huzurlu geçmesi dileğiyle bol kazançlar arkadaşlar dileyerekten hayırlı hafta sonları. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet.